Banliyö Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün Benan Bilek'in okurun ruhuna dokunan öykü kitabı Rezene'yi elimize alıyoruz. Bu kitap tek bir uzun yolculuk değil, her biri farklı bir hayata açılan 15 ayrı kapı. Şimdi o kapıları tek tek aralayıp içlerindeki fısıltılara kulak vereceğiz. Hazırsanız bu edebi yolculuk başlasın. Yorumlarınızla bize eşlik etmeyi unutmayın. Rezene isimli öykü kitabının dünyasına adım atar atmaz, Ah Nesteren öyküsüyle karşılaşıyoruz. Burada genç bir kemancının gizemli bir kadına olan aşkı, onu bir cenaze evine ve kadının kimliğiyle ilgili şok edici bir gerçeğe götürüyor. Bir sonraki kapıyı araladığımızda ise Kehribar çıkıyor karşımıza. Kendini kehribarın içinde hapsolmuş bir böcek gibi hisseden bir çırağın bu sıkışmışlıktan kurtulma arzusu, ustasının trajik bir kaza geçirmesine neden oluyor. Sırlar ve geçmişle yüzleşmeler kitabın ana damarlarından. Örtü öyküsünde geçmişini bir örtü gibi üzerine çekip yeni bir hayat kuran bir kadının yıllar sonra eski mahallesine dönerek o sırlarla yüzleşmesine tanıklık ediyoruz. Peki ya dış dünya ve onun sahtelikleri? Sosyal sorumluda yardımsever bir kadının iki yüzlü arkadaş çevresini fark etmesiyle sosyal sorumluluk projelerinin ardındaki riyakarlığı görmesini ve kendi adaletini sağlamasını izliyoruz. Uyanış öyküsünde bir kariyer kadınının aslında terfi edilmediğini, kızağa çekildiğini fark etmesiyle kariyer hırsının bedelini sorgulamasını dinliyoruz. Dilek'te ise simetri takıntılı genç bir kızın bu davranışının ardında yatan baskıcı aile geçmişini anlarken ön yargılarımızla yüzleşiyoruz. Annelik ve aile ise kitabın en can alıcı temaları. Kitaba adını veren Rezene'de lohusa kızına yardım etmeye çalışan bir annenin aslında kendi geçmişindeki annelik hatalarıyla nasıl yüzleştiğini görüyoruz. Hemen ardından Kumdan Kaleler bir annenin yaptığı büyük bir hata sonrası yaşadığı çöküşü ve kızının o enkazdan umut inşa etmesini anlatıyor. Aile demişken, akşam oturmasında torun ne zaman gibi masum görünen bir sorunun bir kadının ruhunda nasıl bir baskı ve kontrol mekanizmasını tetiklediğini anlıyoruz. Ama bazen aile daha karanlık sırları ev sahipliği yapar. Gidememek öyküsünde sevdiği adamın ailesine yaşattığı korkunç acıları öğrenen bir halanın kendini eve kapatışını ve bu sırrın yükünü taşıyan yeğenini dinliyoruz. Son Görümlükse bu karanlığı zirveye taşıyor. Yaşlı babasının mirasını bir bakıcıya kaptıran kızın kan dondurucu intikam planını nefesimizi tutarak okuyoruz. Her öykü farklı bir duyguya dokunuyor.
Feraha bakan balkonda çocukluğun hüzünlü anlarına, Malakolye'de bir babanın işlediği suçun bir kız çocuğunun hayatına nasıl mal olduğuna, vicdandaysa bir pavyon çiçeğinin anlattığı parlak hikayelerin ardında sakladığı derin yarasına tanık oluyoruz. Son olarak belki de bir hesaplaşma da bir kadının başka bir kadını izlerken aslında kendiyle yüzleşmesini izliyoruz. İşte tüm bu kapıların ardında Benan Bilek bize ortak bir dünya sunuyor. Bu bir hesaplaşma dünyası. Karakterler geçmişleriyle, aileleriyle, toplumun onlara biçtiği rollerle ve en çok da kendileriyle hesaplaşıyor. Kitabın en güçlü metaforu bir örtü. Her karakter hayatının üzerine bir şeyler örtüyor. Bir acıyı, bir utancı, gerçek bir kimliği. Yazarın başarısı da bu örtüleri tek tek ustalıkla kaldırmasında yatıyor. Bunu yaparken süslü ağdalı bir dil değil, hayatın içinden gelen yalın ama bir o kadar da vurucu bir anlatım kullanıyor. Bu yüzden her hikaye kalbinizde bir iz bırakıyor. Peki Rezene kimin kitabı? Hayatın pembe masallardan ibaret olmadığını bilenlerin, insan ruhunun karmaşıklığına tanıklık etmek isteyenlerin ve bittiğinde evet, hayat tam da böyle bir şey dedirten gerçekçi hikayeleri sevenlerin kitabı. Bu öyküler size hem tanıdık gelecek hem de bilmediğiniz dünyaların kapılarını aralatacak. Okuduğunuzda uzun süre aklınızdan çıkmayacak karakterlerle, üzerine düşüneceğiniz hayatlarla baş başa kalacaksınız. Peki sizin bu öyküler arasında en çok merak ettiğiniz hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşın ve Banliyö Medya'yı takipte kalın. Yeni hikayelerde buluşmak üzere.